Etana ve Kartal, Sümer ve Akad mitolojisinde yer alan ünlü bir destandır. Hikaye, insan kral Etana ile bir kartal arasındaki ilişkiyi, tanrıların müdahalelerini ve ölümsüzlük arayışını anlatır. Bu destan, liderlik, doğa ile insan arasındaki bağ ve ölümsüzlük arzusunu ele alan en eski mitolojik hikayelerden biridir. Hikayenin ana hatları Etana'nın kral oluşu. Etana, Kiş şehrinin ilk krallarından biri olarak anılır. Tanrılar ona kral olma görevi verir. Ancak Etana'nın hükümdarlığı zordur çünkü şehri için gerekli olan düzeni sağlamada zorluk yaşar. Etana, bir erkek varisi olmadığı için tahtını devredecek bir çocuğu olmaması sorunuyla karşı karşıyadır. Bu nedenle tanrılardan yardım istemeye karar verir. İkin Kartal ve Yılan'ın Hikayesi. Hikaye, bir kartal ile bir yılan arasındaki dostlukla başlar. İkisi bir zamanlar barış içinde yaşar ve yiyeceklerini paylaşır. Ancak kartal, yılanın güvenini ihlal eder ve onun yavrularını öldürüp yer. Yılan, Tanrı Şamaş'tan yardım ister ve kartalı cezalandırır. Şamaş'ın yardımıyla yılan, kartalı bir kuyunun içine hapseder ve açlığa mahkum eder. Etana ve Kartal'ın buluşması. Etana, tanrılara oğul sahibi olma isteğiyle dua eder. Tanrılar ona hayat ağacı ya da doğurganlık bitkisi adı verilen bir bitkiyi bulmasını önerir. Etana, bu bitkiyi bulmak için bir yolculuğa çıkar ve yolda kuyuda mahsur kalmış kartalla karşılaşır. Kartal, Etana'ya yardım teklif eder ve ona eğer kendisini serbest bırakırsa, hayat ağacına ulaşması için yardımcı olacağını söyler. Etana kartalı serbest bırakır ve ikisi birlikte gökyüzüne uçar. Dört Gökyüzüne yolculuk. Kartal, Etana'yı sırtına alarak gökyüzüne yükselir. Bu yolculuk sırasında Etana gökyüzünün katmanlarını ve tanrıların dünyasını görür. Ancak Etana, yüksekten korkar ve kartaldan onu geri indirmesini ister. Bazı varyantlarda Etana hayat ağacına ulaşamaz ve yere düşer. Diğer varyantlarda ise başarıya ulaşır ve bir oğlu olur. Hikayenin temaları. bir. Ölümsüzlük ve insanlık arayışı. Etana'nın soyunu devam ettirmek için hayat ağacını araması, insanların ölümsüzlük ve devamlılık arzusunu yansıtır. Hayat ağacı Sümer mitolojisinde yaşamın ve doğurganlığın sembolüdür. iki. Tanrıların müdahalesi. Tanrılar hem Etana hem de Kartal için rehberlik eder. İnsanlar ve hayvanlar üzerindeki etkileri, Sümer mitolojisinin Tanrı-insan-doğa ilişkisine verdiği önemi gösterir. üç. Doğa ve adalet. Kartal ve yılan arasındaki hikaye, doğadaki dengeyi ve adaletin önemini vurgular. Kartalın yılanın yavrularını yemesi, güvenin ihlal edilmesine ve tanrılar tarafından cezalandırılmasına yol açar. dört. Cesaret ve liderlik. Etana'nın gökyüzüne yolculuğu, bir liderin cesaretini ve risk almasını simgeler. Ancak korkusu, insanın sınırlarını ve zaaflarını da gösterir.
Tarihsel ve mitolojik önemi. Erken kraliyet mitolojisi, Etana, Sümer ve Akad krallar listesinde Kiş şehrinin ilk kralı olarak geçer. Bu, destanın yarı mitolojik bir liderin hikayesi olduğunu gösterir. Mitolojik semboller, kartal, gücün ve yükselişin sembolü. Yılan, bilgelik, doğa dengesi ve adaletin temsilcisi. Hayat ağacı, doğurganlık ve yaşamın sürekliliğinin sembolü. Sonuç: Etana ve Kartal destanı, Sümer Akad mitolojisinin insan doğasını, liderlik zorluklarını ve ölümsüzlük arayışını işleyen en eski anlatılarından biridir. Etana'nın hikayesi, hem Sümer halkının inançlarını hem de toplumlarının ahlaki ve sosyal değerlerini anlamamıza yardımcı olur. Destan, hem edebi hem de mitolojik açıdan zengin bir anlatıdır ve bugün bile yaşamın anlamı ve devamlılığı üzerine derin düşünceler sunar. Etana ve Tanrıça Otu efsanesinin kaynağı Türklerin ön ataları Sümerlerin göç ettiği Karakum medeniyeti ürünüdür. Karakum, Acıköy kalıntılarında kırk bin sene öncesinden kalma Tanrıça Otu ve Etana'nın pişmiş topraktan yapılmış heykelcikleri bulunmuştur. Karakum'da keşfedilen şehirler en az beş bin yıl öncesinden kurulmuş. Yarımın, sanatın ve ticaretin yapıldığı bronz çağında olmasına rağmen antik Yunan medeniyetine eşdeğer gelişmiş bir medeniyettir. Yazıyı ilk keşfeden Sümerler, silindir damdalarda anlattıkları hikayelerini tarihi belge niteliğindeki yazıtlarında yazılı olarak da anlatmışlardır. Bir zamanlar hayat ağacında yılanla kartal barış içinde yaşamaktaydılar. Bir gün kartalın beyninde kötü düşünceler oluşur. Kartal yavrularıyla beraber yılananın yumurtalarını yer. Yılan intikam almak için tanrıça otudan yardım ister. Tanrıça otu yılana bir hayvan leşinin içine gizlenmesini ve kartalı tuzağa düşürmesini tavsiye eder. Yılan bir leşin içine gizlenir, leşi yemeye gelen kartalı tuzağa düşürür ve intikamını alır. Uçamayacak duruma gelen yaralı kartalı bir çukurun içine atar. Etana'nın çocuğu olmaz, neslini devam ettirmek ister. Çocuk olmasını sağlayan bitki tanrıça otudadır. Etana kartaldan yardım ister ve pazarlık yapar, şöyle der: beni tanrıça otunun huzuruna çıkarırsan ben de senin yaralarını iyileştiririm, der. Kartal Etana'nın önerisini kabul eder. Uzun zaman yolculuk yaparlar, çok yükseklere çıkarlar, dünya görünmez olur, seyahatin sonunda otuya ulaşırlar.
Etana tanrıça Otu'nun huzuruna çıkar, sorununu anlatır. Etana'yı dinleyen Otu Etana'ya hayat suyu dolu bir kadeh verir. Böylelikle Etana neslini devam ettirir ve insanlığın ilk kağanı olur. Anaerkil toplumdan Etana ile babaerkil bir yapıya doğru evrilme bu şekilde olmuştur. Etana'nın çocukları Etana gibi babadan oğula geçen hükümdar, yönetici, din bilgini kağanlar olarak tanrıça Otu'nun temsilcileri olurlar. Bu olaydan sonra dünyada kadın yöneticilerin yerini erkekler almaya başlamıştır. Türk Peygamber'de denilen Etana ve Tanrıça Otu hikayesinin özetidir. Bu destan, Sümer kral listelerinde de adına rastlanan eski bir Kiş şehri kralı ile alakalıdır. Aynı ağaçta yaşayan bir kartal ile yılan ve çocuğu olmayan bir kral bu efsanenin ana konusunu oluşturmaktadır. İlk tablet, Kiş şehrinin kuruluşu ile başlar. Bunda tanrılar Anunnaki ve ve Igigi büyük rol oynarlar. Tablet kırık olduğu için destan burada tam olarak anlaşılamamaktadır. Ancak sonradan İştar ve Enlil'in tahtı Etana'yı geçirdiği öğrenilir. İkinci tablette ise aynı ağaçta yaşayan bir yılan ile bir kartal konu olur. Bunlar, Tanrı Şamaş tarafından belirlenen sınırları geçmeyecek şekilde birlikte ve barış içinde yaşamaktadırlar. Fakat zamanla yavruları büyüyünce kartalın içine şeytanca bir düşünce gelir ve yılanın yavrularını yemeyi düşünür. Ancak yavrusu bunu yapmaması konusunda kartalı uyarır. Fakat kartal bunu dinlemez ve yılanın yavrularını yer. Yılan yiyecekle yuvasına geldiğinde durumun farkına varır ve sabah olduğunda Şamaş'a dua eder. Şamaş da ona bir boğanın içine girmesini ve ve kuşlar onu yemeye geldiğinde kartalla orada karşılaşacağını söyler. Yılan denileni yapar. Kartal yavrusunun uyarılarına rağmen gider ve yılan onu yakalar, kanatlarını keserek kör bir kuyuya atar. Bu kez kartal Şamaş'a yalvarır. Şamaş, günah işlediği için kartala yardım edemeyeceğini ancak ona yardım edebilecek birini göndereceğini söyler. Yardım edecek kişi, Şamaş'a gece gündüz çocuğu olması için dua eden Etana'dır. Etana, Şamaş'a yalvarmakta ve doğum bitkisini vermesini istemektedir. Şamaş, Etana'ya terk edilmiş bir kuşu bulmasını ve ona sormasını söyler. Üçüncü tablette, Etana kuşu kuyuda bulur ve bitkiyi sorar. Kartal bitkiyi bulup ona vermeyi kabul eder ancak karşılığında kuyudan kurtarmasını ister. Etana kuşa bu haliyle yeniden uçmasını öğretmeye başlar. Aradan aylar geçer ve ve kartal sonunda uçmayı başarır ve sekizinci ayda kuyudan kurtulur.
Çıktığında Etana'ya dost olduklarını ve ne diliyorsa yapacağını söyler. Etana derdini anlatır. Kartal bitkiyi dağlarda arar ancak bulamaz. Sonunda Etana Kartal ile birlikte uçmaya karar verir. Şehri ufacık görene kadar yükselirler. Ancak bu kez de Etana dönmek ister. Kiş'e dönerler. Etana burada bir dizi rüya görür. Kartal onu bir kere daha götürür. Bu kez Anu'nun gökteki ülkesine giderler. Sin, Şamaş, Adat ve İştar gibi tanrı, tanrıçaların kapısından geçerler. Bundan sonra tablet kırıktır. Neler olduğu bulunamamıştır. Ancak Sümer kral listelerine baktığımızda Etana'nın Bali isimli bir oğlu olduğunun ve tahta geçtiğini görürüz. Göksel mahkemenin üstünde ve kuş adamın altında yargılanan iki mitolojik bir sahne. Üst bölüm üç ibadet eden veya ilahi görevlinin katıldığı, oturan üç veya dört tanrıdan oluşan bir topluluğu göstermektedir. Hepsi boynuzlu başlık ve Sümer etekleri giyerler. Sağa bakan ilk tanrının başka bir figürü var, belki de kucağına oturan bir tanrıça. Bu grup, Kartal tarafından cennete taşınan nadir bir etana kompozisyonuna çok benziyor. İkinci tanrı belki yanan kanatlı Şeymeş'tir. Üçüncüsü muhtemelen Ea'nın fışkıran vazoyu göğsüne tutmasıdır. Son oturan tanrı çok belirsizdir. Alttaki sicilde çok belirsiz oturan bir tanrıya, aralarında iki kuş adamı olan bir figür alayı ile yaklaşılır. Liderin fırfırlı bir Sümer eteği, omzunda bir sopa ve diğer elinde belki de kısa bir sopası vardır. İki kuş adam mahkum gibi bağlı değildir. Ancak her omzunda bir tane olmak üzere iki silah, yuvarlak başlı bir sopa ve bir sopa taşırlar. Başı geriye dönük birincisi, ikinciye hakim veya liderlik ediyor gibi görünüyor. Son üç figür, lider gibi giyinmiş ve silahlanmış taşıyıcılardır. Omuzlarında çarpık çubuklardan sarkan ilk önce meyveler veya bazı erzakların olduğu bir ağ, ardından bir sürü hurma ve küçük bir kuş bir kuş adam, son olarak belirsiz bir nesne. Hepsi verimli bir bitki örtüsünün sembolleri gibi görünüyor. Ve kanatlı düşmanların yaptığı hasarlara karşı koruma.